Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere tuğra.
البدر كطلعته وجه جميل والشمس كبسمته.
Servetini yok etmek için savaşacağız.
Ben gülmem.
Konuştuğunu umursamıyorum. Benim hayatım, benim kararlarım. Dil herkeste var, yüreği olanlar konuşsun. Tekrar söylüyorum.
Ayık mısın?
Her yara yeni bir şey öğretir insana. Ayakta kalmayı öğrenmiş insanlar için kaybetmek büyük bir mesele değildir. Gitmeden önce bir daha düşün. Döndüğünde bulduğun, giderken bıraktığınla asla aynı olmayacak. Sen de yanacaksın.
Kimse mezarın başına gelip ağlamasın. Çok severdik demesin. Çünkü hiç sevmediniz. Ben her gece öldüm ama hiçbiriniz görmediniz.
İntikam güzel şey.
Savaş başlatmam. Birileri başlatıyor ise sadece bitirdiğimden emin olurum. Kendimden vazgeçtiğim zamanlarım var benim. Sizden çok şey alırım. Yaptığım hiçbir şeyden de pişman olmam. Yaptım ise göze almışımdır.
Hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yalnız yapmak gerek.
Ya dostluğunuzu daim edin ya da düşmanlığınızı belli edin. Arkamızdan konuştuğunuz kadar yüz yüze konuşmadık daha. Rahat olun. Her şeyin bir zamanı var. Acelesi yok. Bedeller ödenir. Söylemlerinizle eylemleriniz çok farklı.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Yürüdüğünüz yollarda ayak izleriniz olabilir. Bizim yürüdüğümüz yollarda hayalleriniz bile olamaz. Rahat olun. Siz süslendiniz düğüne, biz kefen giydik ölüme.
Yapamazsın dediler, yaptım. Çıkamazsın dediler, çıktım.